Bu dev adam bitki yetiştirmeyi çok seviyor ama annesi ona eşcinsel diyerek zorla boks yapmaya zorluyor. Antrenman yapmayı reddettiğinde annesi bitkilerini boğarak öldürüyor ve bu onun daha sert yumruklar atmasına neden oluyor. Bir sonraki dövüşünde rakibiyle dövüşmeyi reddedince annesi en sevdiği çiçeği yok etmeye çalışıyor ve o anda rakibini Mike Tyson gibi indiriyor. Annesi kupasıyla kutlama yaparken çiçeğine basıyor ve bu adamı çok üzgün ve depresif hale getiriyor. Ancak o gece yatağında harika bir fikir buluyor. Ertesi gün gizlice dolabında yeni bir çiçek yetiştirmeye başlıyor. Her maçta rakiplerini Mike Tyson gibi alt ederken çiçek de gittikçe büyüyor. Odayı dolduran kupalardan nefret etse de yeni çiçeğini görmek ona mutluluk veriyor. Fakat annesi çiçeği bulup ona bağırdığında adam çiçeği bir hediye olarak ona sunuyor. Ancak annesi bunu önemsemiyor ve onu dövüşmeye zorlamaya devam ediyor. Bu sefer annesi çiçeği yok etmeye çalıştığında çiçek aniden onun yüzüne yapışıyor ve bir demogorgona dönüşerek annesini yutuyor. Adam bilerek dövüşü kaybediyor ve bir çiçek dükkanı açıyor. Eğer siz de bitkileri seviyorsanız abone olun.